Var ya.
Sarma mı bu?
Sarma öbürü. Bizim ince kemikli bu güzel olanın bizim çok sevdiğimiz. İnce
Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün değişik bir oyunla karşınızdayız ve gördüğünüz gibi bu tatlış bebekle bir oynayacağız. Ee, Play Store'a gelmiş bir deneyim dedim. Şimdi arkadaşlar sizin için oynayacağım. Bakalım bu oyun tutacak mı? Güncelleme falan gelmiş. Dur, kapıyı açabiliyor muyduk? Oha. Hayda. Bu zormuş. Tamam, sen şey sen şurada dur bakalım. Orada kal. Ne diyor? Bebeği besle. Tamam. Besleyelim kardeş. Hmm, oo, süt. Evet. Şimdi sen zorlayacaksın değil mi? Evet. Bu tipi hiç sevmiyorum. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Seni buraya koyacağım. Ve bu kilodu e, sen bir dur şurada. Evet, yapamıyorum. İlla bebeği oraya koyduracaksın. Ya arkama döndüğünde hop. Tamam. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Lan. Ya bak. Bebek. Sen çok kaşınıyorsun ama. Yani <sighs> bebeği yatağa götür. Tamam. Bunlar ne lan? Köpek mi var lan evde? Vay canına. Hadi sen bebek, tatlış bebek. Sen buraya otur. Işığı kapatacağım. Işık neredeydi? Ee, heh. Işığı kapat. Ya oğlum çık ya. Bırak. Işığı kapatamıyorum. Tamam. İyi geceler. Tamam. Televizyon izle. Su yok. Book. Nasıl yani? Ne yapacağım? Şu kediyi de alak dur. Evet, oturamıyorum. Ne, ne diyor lan? Toy yeri varmış. Tamam. Find story books down down. Tamam, kitap oku. Otur diyor. O zaman tamam. Üst kata çıkıp mı kitap okuyacağım? Kitle. Buraya gireceğim o zaman. Ee, e, şey. Şu kediyi alak. Ne oluyor? O ses ne lan? Aa. Bu Bu neyse artık anlamadım ben. Ne yapacağım? Bebek hala yerinde mi bu arada? Ha, yerinde. Ben anlamadığım şey şu. Ben ne yapacağım? O tövbe bismillah. Yani kitap nerede? Kitap story yani kütüphane mi ne bir şeyler diyor. Yani burası oldu kesin ama. Yo. Bir dakika. Allah Allah. Şuralarda mı var kitap? Bu neymiş? sekiz. Arkadaşlar e, <laughs> bulamıyorum. Ne kadar değiş. Aha. Bunlar da kitap da ben bunları alamıyor muyum? Ya Allah ya. Bu banyoda da işim yok. Ne alaka? Dışarı mı çıkacağım? Odaları da gezebiliyormuşuz odaları ha. Dur ben gezeceğim biraz. Ben biraz bakayım şöyle. Kitle. Kitle. Kapalı. Kitle. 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 Burada pek bir şey yapacağımızı sanmıyorum arkadaşlar. Ben bunu öğrenip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Şu an bebeğin yanında kitap okuyorum. Evet, İngilizcem olmadığı için bilmiyorum arkadaşlar. Sesi sesi korkuyor vallahi. Korktum ben. Buraları geçelim. Ben İngilizce bilmiyorum, evet. Bir kedi mi kovalıyor? Bitti, evet. Ana, ay yerim ben seni uyumanı. Yerim ben seni. Odadan çık ve kapıyı kapat. Tamam. Ve televizyona geç izle diyor. Evet oldu, tamam. Koş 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 koş. Televizyon televizyon. Evet, birinci günümüzü tamamladık arkadaşlar sonunda. Biz hep galiba böyle televizyonla geçireceğiz herhalde hayatımızı. Aha, bebek ağlıyor. Koş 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 koş. Bebek ağlıyor, bebek ağlıyor. Allah önüme var ya jumpscare. Ne oldu, niye ağlıyor? Ananı. Kesin buradan çıkacak. Ne yapıyorsun sen burada? Hemen yatağına geçmen lazım. Bir daha bana böyle tip tip bakma. Üzülüyorum yoksa. Geç yatağına. Yeter lan. Bir uyutmadınız ya. Evet. Yine bir gün daha. Ve şimdi uyuyoruz. beş dakika.
Ve birinci günü tamamladık. İkinci güne geçiyoruz. Loading dediğine göre. Aynen öyle. Ya reklam. Evet arkadaşlar, reklamı kapattık. Şimdi bebeği besle. Önce yataktan al, bebeği besle değil mi? Bebek. Bismillah. Lan. Bir dakika, bebek neredeydi lan? Feed the baby, go to break. Bebek senin burada olman lazım değil mi? Bebek nereye kaçtı arkadaşlar? Lan! <laughs> Yiyeyim ben senin tipini. Uyuyayım ben seni. Ya seni beslemek istemiyorum. Allah. Pardon pardon, üzülme tamam. Ya geç şuraya ya. Tipini. Evet, yine bir gün daha. Lan. Kapam. Onun tövbe. Lan kapı açılmıyor. Ne oluyor lan? Süt nerede? Oğlum sütü ne yaptınız? Ya Allah Allah. Açıl lan. Ya a, ince, anca zorlarsın zaten. Bir bir şey yaptın yok ya. Üf. Geç şuraya. Ne? Evet tamam biliyorum, öyle yapacağım zaten. Lan! Nereye gidiyorsun? Baba baba. Şerefsiz gel buraya. Aha nereye gitti o? Aha. Allah bismillah. Gel buraya. Kaçma. Bebek bezi seni. Ya bu nereye gidiyor ya? Ya. Çok kaşınıyorsun kardeş. Oha beşik geçti. Bu odaya girdiğini biliyorum. Alacağım seni. Oha. Hayvan ya. Gel şuraya. Kafanı kırayım senin. Duvarı kırdın duvarı. Bebek nerede şimdi? Ha, kesin bebek kayboldu. Ay kaybolmamış. Aferin lan sana. Hı, tipini. Yine bebeği. Bak yapma böyle şeyler bak. Baba korkuyor bak. Baba korkuyor, yapma. Ya Allah'ım yarabbim ya, bu tipi hiç sevmiyorum. Bebek. Düzgün yat. Put baby bed. Put baby bed ne ya? Ha evet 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 tamam. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kurba zaman içinde böyle böyle. Oha ne oluyor?
Tamam tamam, sakin. Ne oluyor lan? Put baby kıt kıt tut ne? Bizim şeytanirracim. Sen burada kal, tamam. Şimdi onu mu arayacağız ya? Put bebeğini bulacağız. Put bebeğini bulacağız, evet. Neredesin? Put bebek. Tipsiz put bebek neredesin? Mutfak bence burada olabilir mi acaba? Neredesin? Ya oğlum nerede ya? Plusing, plusing. Dışarı çıkabiliyorduk değil mi? Kesin dışarıda. Kesin. Look at, look at. Hepsi look at zaten bir şey. Burası exit olduğuna göre burası bir kilitli aynen. Biz buraları denemiştik. Buralar kilitliydi yani açma, açma şansımız yok. Bu ben niye para için yapıyorum ki bunları yani? Toy yerini açamıyoruz ki. Bir dakika, ben bir üst kata çıkabilir miyim? Nerede lan? Burada bir şey var, bu ne? He, acil. Burada da bir şey yok. Oğlum ne yapacağım ya? Bak insan kafayı yedim. Burası açık en son sanki. Put bebek. Tamam bir dakika. Ana buradaymış ya lan. Ne kadar körüm ya. Öf! Al şunu. Lan ne oluyor ya? Kut. Kot mu? Bak burası sana layık. Otur buraya. Ben ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok bak. Şş, bebek sana diyorum. Düzgün. Gol mü atacağım? Hop atamıyordum. Hop. Yok bir dakika bir saniye. Ne yapacağız ki? Seni ne yapacağız kardeş? Put bebeğin yerine kut mu? Kut bunu mu koyacağız? Ne yapacağım oğlum? Aa oldu. Hii, senden korkuyor, yazıklar olsun ya. Hadi kitap okumaya devam ediyoruz. Şimdi tamam. Bak sana gösteriyorum böyle, gördün mü? Aa.
Through dark corridors he chased her.
Lan yoksa o gösterdiği gibi mi olacak? Evet, günün sorusu, yine uyudun değil mi lan zor çocuğu seni? Geç bakalım. Kapıyı kapat ve televizyonunu izle diyor. Yine mutlu bir işaretle. Kesin bu gece bir şeyler olacak ama. Kapımı çaldı. Lan! Tavşan, senin burada ne işin var?
Kargo mu? Lan! Yüzümün şeytanı. Tavşan. Hmm, bu ne? Ne alaka? Bunu kim sipariş verdi? Ben sipariş vermedim. Ve ta... Aha. Tavşan nerede? Neyse boş ver. Tavşan mavşanı boş ver kardeş ya. Biz böyle iyiyiz. Tavşan cinliydi zaten. on iki dakika mı lan? Çok boş geçiyor ya. Bak reklam gelecek. Şöyle ben bir durdurayım. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, üçüncü gecemizi yaptık. Ben şu an balkona çıktım. Balkona çekeceğim arkadaşlar. Odamda biraz gergindim. <laughs> Oda biraz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Evet. Biraz karanlık. Şunu ben bir ışığını arttırabilir miyim? Ya arttır şu ışığı ya. Heh. Balkondayız da çok güzel. Şimdi ne diyor? Eee, chill out. Bir saniye. Chill out nerede? Televizyon bas sofa diyor. Televizyonu kapatacak mıyım? Ne yapacağım oğlum ya? Aa şimdi geldi. Tamam tamam. E, set the baby. E, tamam bir dakika bir saniye. Ben bir çıkayım şu odaya. Tamam bak bu kapı da birden açılıyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Kapıyı kapatayım, tamam sakin ol. Tamam bu kolay mı? Ne diyorsun kardeşim? Keşke bunun Türkçesi olsaydı. Türkçesini yapsaydınız ya. Ana bu buradaymış. Yine buralarda bir şey olmayacak galiba. Bir, bir dakika bir dursana. Açtım. Evet. Bir şey yok. Ne yapabilirim? Ee, Chill to night üç. Bu ne demek yani? Kapıyı mı açacağım? Ne yapacağım? Abi göremiyorum hiçbir şey. Bu ne ya? Güneş çok... Ne havaymış. Bunlar da hepsi kilitli aga. Ne yapacağım? Tek burası da kilitli. Aa. Tavşan gitti en son ben gördüm ya. Ben buralara bakmış mıydım bu arada? Ben bakmayı unutuyorum çünkü de ben. Ne, ne bileyim. Allah Allah. It was this. Aa, tamam. Bunu mu açacağım? Yo. Bunu ne yapacağım ben? Ya sabır ya sabır. Ben bir yukarı çıkabilir miyim? Şuralarda bir şey. Aa burası kilitli değildi. Yok kilitli değildi. Aşağı mı bakacağım? Ne yapacağım oğlum? Çok karanlık. Burada da hala izi var. Emircan yeri. Buralarda da bir şey yok. Kediyi alayım ben seni. Burada saat falan var. Kapat aç. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. No visit. Burası yine kapanmış. Bu iz nereye? Ana.
Bu ne lan? Sırrı anlat. Ne lan bu? Neyse boş ver. Open. Open dedim. Tamam kapat. Bir şey yok. Tamam, buralarda hiçbir şey yok galiba. Ben burada çıkıyorum. Bebeğin bir daha gideceğim ben. O tat ana lan kilitli mi? Hayır. Ne oldu lan? Kim kilitledi benim bebeğimi? Tatlışko bebeğimi. Anahtarı mı bulacağız? Cheese, peynir diyor. He, peynir, tamam. Bir saniye, peynir nerede? Cheese, peynir. Peyniri ne yapacağım ben? Toasty. Peyniri ne yapacağım ben? Fırında mı ısıtacağım? <laughs> Biraz saçma ama bir bakayım. Evet, pişmiş bir peynir oldu. Çöpe mi atacağım? Peynir yine geldi. Tamam. Ee, Allah. Tamam. Arkadaşlar ben bu olayı anlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diyormuş ki yiyecek bir şeyler bul, belki peynirli tost diyor. Şimdi biz ee, şöyle bir şey yapacağız. Peynirli tost yapacağız galiba. Bir yiyecek bir şeyler bul ve peynirli tost yapacağız. Tamam, yapalım. Buradan cheese alıyormuş. Kesinlikle çeviriden bakmadım. <laughs> Burası dur, bekle bekle. Tost, tost alacağım bir saniye lan, tost alacağım. Tamam. Şimdi kapat diyor. Finish it. Ne? Oo, yeter artık. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Özümünü şeytanirracim. He, anladım anladım. He, tamamdır. Yani, Allah bismillah. Oo, ne oluyor? Ey, tamam, seni besleyeceğim bebek. Seni besleyeceğim. Oo. Yani oraya, oraya kadar gideceğimi düşünmüyorsun değil mi? Bir tane bebeğin için. Neyse gideceğim. Boş bir şey. Kapı kapanacak değil mi? Bismillah. Koş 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 koş. Hayır. Aa. Neredeydim ben? Heh, kapı orada. Açılmıyor lan. Özümünü şeytan. Oha. Lan. Tamam, labirent severim, tamam. Tamam, labirent severim de. Yani ben bir beberon için yani ne bileyim nerelerden geçiyorum ve nerelerden gidiyorum. Aha. Yes. Aha. Neredeyim lan ben? Ana.
Bir dakika bir dakika. La hayır. Oy. Bottle flip yapıyordum. Gitti. Tamam, gitti olabilir. Aa, bizim ev şuradaydı. Şu şu. Aynen öyle. Ha bebek. Tamam sakinleş. Dur geliyorum. Acele ediyorum tamam. Ah tamam, mutlu olduğun için sevindim. Yine zorladım tabi. Ay, bir şey fark etmedi ki abi. Bir şey fark etmedi yani. Ne boş konuşuyorum ya. Evet. Oh! Oh! Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bebek tipini ya. Olsun tip ya. Annem baban. Ne oluyor lan? Tamam ee, sen. Bismillah. Ne oluyor? Aa, aa, aa. Aa, sıkıştım. Hayır. Gidin gidin gidin, istemiyorum, sıkıştım. Bebek gel lan buraya. Gel dedim. Bebek nerede? Oğlum bebek. Gel lan. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Benim can mı gidiyor? Ne oluyor ya? Tamam ben ne yapacağımı anlayacağım da şimdi. Ben ne yapacağım ya? Hmm. O şey aynen. Onları nasıl geçeceğim? Şöyle nasıl geçeceğiz oradan? Aha buradan geçeceğim. Akıl mantık falan. Fit me. Hepsini fettik yaptılar. Neredesin lan? Kesin yukarıda çıktın değil mi? Yo. Bibi Class of Tourist. He tamam. Şuralarda olması lazımdı. Şurada mı? Aa, hayır ya. Ya buraya kadar geldiniz sen. Artık oy. Evet, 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 evet. Bunu almamız lazım. Bak elimde tehlikeli bir madde var bebek. Bana yaklaşma, döverim seni. Nerede bu? Baba baba tipsiz seni. Al şunu. Ne oldu lan? Ana uyudu. Ya bir de bu yaşanmış gibi yani ben evden çıkıp gitmeme rağmen yani ben bunu gerçekten götürecek miyim odasına? Ey Allah'ım. Tövbe bismillah. Tamam sen kendi kitabını okuyabilirsin, hiç sıkıntı değil ya. Benim için hava hoş. Tamam. Tamam oraya gitmem ben de. Ne oldu lan oraya? Bir dakika hemen gitmem lazım. <gasps> Allah! Ee, bebek ağzında hala şey var senin. Alabilir miyim? Aa. Tamam seni seni şuraya yatıracağım. Aferin sana. Bir tane de kutumuzu alalım. Pulsus kot. Bir dakika. E, nasıl yani? Bebek sen vallahi kötüsün ha. Al şunu git. Ya ne istiyorsun ne? Plusus pot. Bunu mu istiyorsun? Al. Senin olsun. Abi, pardon pardon.
Sen ne istiyorsun? Kut. Kut ama kut da ne? Kut. Put. Plus. Senin mi istiyor? Tamam. Tamam. Ben o ya ya gerçekten kilitledin mi? Ya senin yapacağın şey ya. Niye kilitliyorsun ya? Ya. Üf, tamam. Tamam. Sakince kitabımı okuyorum. Şimdi koyun bir misali okuyoruz. Ve koyunu alıyor, götürüyor, yiyor. Aynen. Tamam, tamam. Hiç korkma Allah. Bebek, sen sakinleş. Yani. Çocuğa bak be, kral kral. Öf, mis mis. O ne lan, Illuminati. Tamam, korkmaya başladım şimdi. Ne oluyor? Jumpscare. Evet. Jumpscare yedim. Şaşırmadım. yirmi iki dakikadır video yani. Bu nasıl bir şey? İyi geceler. Sana da kardeşim iyi geceler. Yani bu benim videom, son videom. <laughs> Şu an gerildim yani. Bir de telefondan oynuyorum. Gıcık olduk gıcık. Evet. Counter diyor. Counter'a basalım. Reklam çıkacak değil mi? Evet. Ve bu, evet, oyun bitti galiba. Bitmedi mi? on diyor. Neyse, boş verin arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ben bir daha da bunu oynamam aga. Bu ne ya? Ama sevilirse çekerim videosunu bir daha arkadaşlar. İkinci bölümünü çekerim. Videoyu beğenin. Ben zaten like, abone söylemeyeceğim size. Şu an ben konuşamıyorum ya. Bu ne ya? Konuşamıyorum. Vallahi konuşamıyorum. Bebek, sana gıcık oldum. Hadi arkadaşlar, bay bay.